Rabbimiz buyuruyor ki, insan hürmete layık bir varlık olarak yaratılmıştır. Peki bu hürmeti gösterebiliyor muyuz? Büyüklerimize bu hürmetsizliğimiz neden? Halbuki Rabbimiz anne babamıza iyi davranmamızı emretti. Onlardan biri veya ikisi senin yanında yaşlanırsa onlara öf bile deme diye emretti. Onları azarlama, ikisine de gönül alıcı güzel sözler söyle diye nasihat verdi. Peki neden anne babalarımız yalnız? Bize en çok ihtiyaçları olduğu bu günlerde evlatları nerede? Peki neden birkaç kimsenin yaptıkları yüzünden cadı avına çıkıldı? Bu insanlar bizim anne babalarımız değil mi? Nasıl olur da bu toplumda büyüklere saygısızlık yapılır? Halbuki Allahu Teala yaşından ötürü bir ihtiyara saygı gösteren gence yaşlandığında hizmet edecek kimseler lütfeder hadis-i şerifini unuttuk. Unutma ey delikanlı. Bir gün sen de yaşlanacaksın. Müslümanım diyorsan küçüklerimize merhamet etmeyen, büyüklerimize saygı göstermeyen bizden değildir hadisini unutma. Bize düşen bu zor zamanlarda büyüklerimizin elinden tutmak, onların gönlünü almaktır. Bilmelisin ki bu davranış cennete giden yollardan biridir. Lütfen sevgimizi ve saygımızı kaybetmeyelim, büyüklerimize hürmet, küçüklerimize merhamet gösterelim.